Masum 327. Bölüm. Gopi ile Vigar Ahem'in Holi Partisi verdiği adrese giderler. Etrafta herkes renkli renkli tozları birbirine atıp deliler gibi eğlenirken, Gopi kalabalığı arasında Ahem'i aramaya başlar. Gopi etrafın çok kalabalık olduğunu, bu nedenle Vigar'a sağ tarafı aramasını kendisi de diğer tarafa bakacağını söyler. Gopi artık eşine kavuşmak için sabırsızlanırken, Ahem de Gopi'den habersiz partiye gelenlerle konuşmaktadır. Şah evinde de Holi bayramı kutlaması devam ediyor. Pappu annesinin yanına gidip bayramını kutlar. Daval da Kinjal'in 10 yıldır bitmeyen kininin bittiğini düşünüp, eline aldığı sinduru Kinjal'in başına sürmek isterken Kinjal Daval'ın elini tutar. Ahem'in verdiği partide Meera ile Vidya deliler gibi eğlenir. Vidya Meera diye bağırır. Gopi bunu duyunca hemen sesin geldiği yere gitmeye çalışır. Vigar da Ahem'i bulamadığını söylemeye Gopi'nin yanına gelir. Gopi de Meera ile Vidya'nın adını duyduğunu söyler. Meera kutlama sırasında dans ederken sahte havuzun içinde oynamaya başlar. Eline aldığı hortumla herkesi sular. Gopi üzeri ıslanınca ayağa kayıp sahte havuza düşer. Gopi sinirle hortumu üzerine tutan bayana kızar. Meera bayramda dağıtılan içkiden içtiği için sarhoş olsa da Gopi'nin öfkeyle bağırmasına tepki verir. Masum 327. Bölüm Özeti. Gopi Meera olduğunu bilmeden karşısındaki kıza fırça atar. Meera da burası bir parti olduğunu, üzerinin batması kadar normal bir şeyin olamayacağını söyler. Meera sinirle arkadaşlarının yanına gider. Vigar Gopi'yi sahte havuzun içerisinden çıkartır. Sonunda Gopi Ahem'i görür. Eline kırmızı renkli toz boyayı alıp Ahem'in yüzünü boyamak isterken, Mansi Ahem'in yüzünü boyayıp Holi'sini kutlayınca şok olur. Meera ve Vidya da gelip Ahem'in Holi bayramını kutlar. Masum 327. Bölüm Özeti. Meera Gopi'yi kabul etmez. Gopi Mansi tarafından kandırıldığını anlar. Meera Mansi'ye anne deyince Gopi ikinci bir şok yaşar. Meera Ahem ile Mansi'ye güzel çift olduklarını söyler. Ahem'in kendisini aldattığını anlayınca hızla Holi partisinden ayrılır. Ahem bir an Gopi'yi görür gibi olur. Arkasından gider. Ancak Meera babasını kutlama alanına götürür. Vigar Gopi'yi yolda yakalar. Gopi, gördün mü Ahem'in ikinci karısını der. Vigar da her şeyi gördüğünü söyler. Gopi artık tüm umutlarının tükendiğini, Kokila'ya ne diyeceğini düşünür. Vigar savaşı bırakmamasını, en azından çocukları alması için mücadele etmesi gerektiğini, 10 yılın ardında Ahem'in kendisini beklemesini hayal etmenin bile hata olduğunu ama en azından Meera ile Vidya'yı elde etmek için savaşmasını ister.
Ancak Gopi bunu reddeder. Masum 327 Gopi Mansi ile Ahem'i görür. Gopi Kokila'yı arayıp, Ahem'in yeni karısı olduğunu, Mera alkolik ve büyüklerine saygı duymayan bir kız olduğunu, Vidya ile Mera Ahem'in ikinci karısına anne dediğini ağlayarak Kokila'ya anlatır. Kokila duydukları karşında şok olur. Kokila Ahem'in yaptıklarını duyduktan sonra telefonda gelini Gopi'ye şöyle der. Benim gelinim yüzleşmeden asla Rajkot'a gelmez. Benim gelinim tuttuğunu koran biri. Sen benim gelinim, sen git ve Ahem'in karşısına çık. Masum 327. Bölüm Özeti. Kokila Modi. Gopi kaynanası Kokila'nın sözlerinden cesaret bulur. Daha önceden Mansi'nin evi olarak bildiği adrese bu defa tek başına gider. Gopi zili çakar. Ahem kapıyı açtığında Gopi'yi görünce şok olur. Onu hala ilk günkü gibi sevdiğini anlar. Yüzüne dokunmak isterken, gözlerinin önüne Gopi'nin 10 yıl önce Radha'yı öldürürkenki hali gelir. Bir anda Ahem'in tavrı değişir. Çık git buradan Gopi. Masum 327. Ahem Modi. Gopi Ahem'in böylesine bir tepki vereceğini çok iyi bildiği için Gopi gitmeyeceğini, 10 yılın hesabını vermesini ister. Modi ailesini korkak gibi terk ettiği için Ahem'e kızarken Ahem de çocukların aile hayatına müdahil olmamasını, Mansi'yi anne olarak bildiklerini söyler. Masum 327 özeti, Gopi Ahem'den hesap sorar. Gopi Mira'nın şımarık ve sarhoş bir kız olduğunu, polislerin Mira'yı cezaevine sürükleyerek götürdüklerini anlatır. Sonra der ki, büyük bir ailede büyüseydi bu serserilikleri yapamazdı. Onun bu hale gelmesi sadece senin hatan Ahem, der. Bu sırada Mansi ve Vidya Holi kutlamasında içkiyi fazla kaçıran Meera'yı ayıltmak için limon suyu içirmeye çalışırlar. Alt kattan bir ses gelir. Hepsi birlikte salonda doğru giderler. Gopi de Ahem'e Mira'nın sarhoş halde nezarete düştüğünü gözleriyle gördüğünü, çocukların serseriliklerinin tek sorumlusu ebeveynleridir der. Bu sırada Meera hayır diye bağırır. Gopi Meera ile Vidya'yı görünce bir anda yüzünde tebessüm olur. Masum 12 Şubat Cuma özeti. 12 Şubat Cuma günü TV ekranlarına gelmesini beklediğimiz Masum 12 Şubat özeti vermeye devam diyoruz. Gopi Meera ile Vidya'yı yan yana görünce yanlarına gider. Meera annesine dur orada kadın der. Gopi ben senin annenim dese de Meera benim annem Mansi der.
Ahem de cevabını aldın. Çık git bu evden deyince Gopi resmen yıkılır. Son bir umut Vidya'nın yanına gider. Masum 327. Bölüm Özeti, Gopi Vidya'yı ikna etmeye çalışır. Vidya anneannesine ilk başta sarılmak istese de sonradan elini çekip, çocukluğunda annesini her zaman aradığını ama hiçbir zaman yanında olmadığını söyleyip neden geri geldiğini sorar. Çocuklar Gopi'nin cezaevine girdiğini bilmiyor. Gopi bir daha bırakmayacağını söylese de Mera annesine, bize duygu sömürüsü yapma. Çık git bu evden der. Mansi Mera ile Vidya'ya kızıp anneleriyle düzgün konuşmasını ister. Gopi Mansi'nin yanına gelip, çocuklarına bu zamana kadar baktığı için teşekkür eder. Ancak kapıya geldiğinde Ahem'i tanınmadığını, Mera ile Vidya'nın resmini görünce kendi kızları olduğu yalanını utanmadan söylediği için kızar. Mera sinirle annesine defol bu evden der. Ahem Gopi'nin elinden tutup kapıdan dışarı atar. Ahem dışarıda Vigar'ı görünce şok olur. Vigar abi diye Ahem'e sarılmak isterken, Ahem sinirle Vigar'ı itekler. Vigar Ahem'i geri götürmeye geldiğini söylese de Ahem kimseye ihtiyacı olmadığını söyler. Vidya ve Mera Vigar'ı tanır. Vigar kızlara çantalarını toplayıp götürmek ister. Ancak Ahem Vigar'ın yakasında tutup dışarı atar. 12 Şubat Cuma Masum Özeti, Ahem Vigar'ı dışarı atar. Gopi otele gidince Vigar'dan bir sonraki gün Rajkot'a bilet almasını ister. Vigar Mera ve Vidya ne olacak diye sorsa da Gopi onların hayatında hiçbir yeri olmadığını, bu sebeple döneceğini söyler. Mansi de Ahem'in yanına gidip hala Gopi'yi sevdiğini söyler. Ahem sinirlenir. Sevmediğini söyler. Mansi de bunu kanıtlamalısın der. Ahem ne yapacağını sorar. Mansi, benimle evlen o zaman der. Ahem ne diyeceğini bilemez. Gopi de artık mangal sutrasını taşımanın hiçbir anlamı olmadığını, bunu Ahem'e iade edeceğini söyler. Devamı Masum 328. Bölüm özeti içerisinde bulabilirsiniz. Şimdilik Masum 327. Bölüm özeti burada son buldu.